Merhaba arkadaşlar, ben Efe Cotak. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şu an tam önümde duran yeni sipariş ettiğim Nike. Ben biliyorsunuz futbola gidiyorum. İşte Nike. Nike'ın yeni hani çıkan Nike Mercurial Vapor X'i tanıtacağım. Ben bunu <coughs> bugün sipariş ettim Amerika'dan. Amerika'dan gelmesi için uzun sürdü. Hani bir hafta sürdü. Bugüne kısmetmiş. Bugün geldi. Arkadaşlar şimdi bunu ben size açacağım. İçinden dizlik de çıktı. Bakalım. Nasıl? Oha. Oo, bayağı güzel şu an. Really cool bitch. Şu an çok güzel bir krampon önümde duruyor. Ananı. Ananı. Vallahi çok güzel lan. Biz halı sahada oynadığımız için hani bugün de gittim ben futbol kursuna da bu ayakkabıyla değil. Şuna bak şuna. Ne kadar güzel lan. Şurada Nike Vapor X'in yeni şeyi. İşte böyle bir şey altı. Çok iyi be. Çok iyi vallahi. Güzel bir şey, şuna bakalım. Vallahi çok iyiler. Nasıl yapmışlar lan bu kadar güzel? Çok güzel. Neyse. <coughs> Hemen sizi bekletmeden tekmeliğime geçeyim. Tekmeliğim de Nike. Yani ben <coughs> futbol yaşamam sürece hep Nike Mercurial, Nike Mercurial Light, yani şunu. Hep Nike Mercurial giydim yani. Ben başka bir Adidas falan giymiyorum. Ben hep Nike Mercurial giydim. Şunu açayım. Bayağı güzel bir, hoş bir şey. Açtım baktım ben videoyu çekmeden önce. Şuna bak. Bu arkadaşlar tekmelik. Şöyle. Şuraya takıyorsunuz. Böyle bir şey işte, buraya tekme gelmesin diye. Bunu takıyorsunuz. Bayağı hoş bir şey. Çorabım bile Nike Mercurial arkadaş ya. Neyse. Böyle bir şey bu da. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.